Sevgili vatandaşlarım, Millete Hizmet Yolunda programı vesilesiyle sizlerin huzuruna çıkmanın memnuniyeti içinde hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor, hayırlı akşamlar diliyorum. Bizleri ekranlar aracılığıyla evlerinize misafir ettiğiniz ama en önemlisi bizleri her daim gönüllerinizin en mutena yerine buyur ettiğiniz için bir kez daha hepinize en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Sevgili vatandaşlarım, hükümet olarak Nisan ayı içinde milletimize ve Türkiye'mize hizmet yolunda yine çok önemli çalışmalar gerçekleştirdik. Ülkemize ve milletimize parlak bir gelecek inşa etmek, çocuklarımıza müreffeh, saygın bir ülke sunmak için yurt içinde ve yurt dışında açılışlar yaptık. Çok sayıda temasta bulunduk. Ülkemizde ağırladığımız devlet adamlarıyla ikili ve bölgesel işbirliklerini artırmanın gayreti içinde olduk. Ancak bu ay Millete Hizmet Yolunda programında bu kısıtlı zaman zarfında Nisan ayı içinde yaptıklarımızdan daha ziyade sizlerle bir başka konu üzerinde hasbihal etmek arzusundayım. 76 milyonun tamamını ilgilendiren, hatta sadece 76 milyonu değil, çocuklarımızı, torunlarımızı, Cumhuriyetimizin geleceğini çok yakından alakadar eden bir meselede samimi duygularımı sizlerle paylaşmak arzusundayım. Bakınız sevgili kardeşlerim, Nisan ayı milletimiz için, ülkemiz için, hatta tüm insanlık için çok önemli, çok anlamlı iki yıl dönümü ihtiva ediyor. Bunlardan birincisi 20 Nisan, yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin doğumunun miladi yıl dönümü. İkincisi ise 23 Nisan, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış yıl dönümü ve bu yıl dönümünde idrak ettiğimiz milli hakimiyet ve çocuk bayramı. Allah'a hamdolsun bu yılda Hazreti Peygamber'in doğum yıl dönümüne vasıl olduk ve milletçe büyük bir huşu içinde, edep ve hürmet içinde Peygamberimizi salat ve selamlarla yad ettik. Ankara ve İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin 81 vilayetinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çeşitli merasimlerle yad edildi. Hem hayatı hem hadisleri tekrar tekrar hatırlandı ve hatırlatıldı. Burada Millete Hizmet Yolunda programı vesilesiyle birazdan sizlerle paylaşacağım konuyla da alakalı olarak Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifini hatırlatmakta fayda görüyorum. Şöyle buyuruyor Efendimiz: Müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzvu hasta olduğu zaman diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşli hastalığa tutulurlar.
Evet sevgili vatandaşlarım, işte 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi adeta bu hadisi şerifin bir tecellisi olarak, bir tezahürü olarak, somut bir yansıması olarak kardeşlik üzerine tesis edilmiştir. 23 Nisan 1920'de Ankara'da o güzel açılışın cereyan ettiği atmosfer mutlaka hatırlanması, mutlaka üzerinde dikkatle düşünülmesi gereken bir atmosferdir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışından hemen 2 gün önce Gazi Mustafa Kemal o dönemki bütün komutanlara, bütün valilere, bütün belediye başkanlıklarına bir telgraf gönderiyor. Gazi telgrafında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 23 Nisan Cuma günü Cuma namazını müteakip açılacağını ifade ediyor. Aynı telgrafta Gazi Mustafa Kemal meclisin açılması vesilesiyle 2 gün boyunca tüm illerde Kur'an-ı Kerim'in hatmedilmesini, yani baştan sona okunmasını, 23 Nisan Cuma günü hatim dualarının yapılmasını, mevlitler okutulmasını, minarelerden de salavat-ı şerifeler getirilerek meclisin açılışının kutlanmasını emrediyor. 23 Nisan 1920'de ise Ankara'da Hacı Bayram Veli Camii'nde Cuma namazı kılınıyor. Kur'an-ı Kerim okunuyor. Sonra sancak ve Peygamberimizin sakalı şerifi alınıyor. Ankara'da Ulus semtinde bulunan ilk meclis binasına gidiliyor. Ankara'daki mutluluğu, heyecanı, coşkuyu tarif edebilmek gerçekten mümkün değil. Ankara her anlamda en renkli günlerinden birini yaşıyor. Diyarbakır mebusları orada, Trabzon mebusları orada, Edirne, İzmir, Afyonkarahisar, Antalya, Sivas, Erzurum mebusları orada. Yerel kıyafetleriyle, yerel lehçeleriyle, farklı dilleriyle Türkiye'nin her yerinden, her vilayetinden mebuslar yaşanan heyecana ortak oluyor, renk katıyorlar. Burada şu hususu özellikle vurgulamak isterim. Ankara'dan yayılan heyecan sadece misak-ı milli sınırlarının içinde kalmıyor. Ankara'da meclisin açılması ta Hindistan'daki, Pakistan'daki, Afganistan'daki kardeşlerimizi sevindiriyor. Balkanlardaki, Orta Doğu'daki, ta Açe, Sumatra'daki, hatta ta Arjantin'deki kardeşlerimiz Ankara'da meclisin açılmasından büyük bir sevinç duyuyor, dualarını gönderiyor. Hatta parmaklarındaki yüzükleri, kollarındaki bilezikleri çıkarıp meclis için, Kurtuluş Savaşımız için seferber ediyorlar.
Ankara'da gerçek bir kardeşlik iklimi oluşuyor. Ankara'da gerçek bir dayanışma tablosu çiziliyor. 23 Nisan 1920'de Ankara'da bütün farklı renkler, bütün farklı etnik gruplar, bütün farklı diller, mezhepler ortak bir gaye için toplanıyor. Hepsinin yüreği ortak bir hedef için çarpıyor. Hiç kimse kimseyi dışlamıyor. Kimse kimseyi horlamıyor. Kimse kimseyi aşağılamıyor. Hiçbir mebus diğerine tepeden bakmıyor. Böbürlenmiyor, kibirlenmiyor. Hepsi, tüm mebuslar bir arada biz Türkiye'yiz diyor. O ruhla, o heyecanla, o şuurla Kurtuluş Savaşımızın hazırlıklarına başlıyorlar. İşte o birliktelik, o kenetlenme hali, o kardeşlik ruhu, o dayanışma iklimi Sakarya'da bize zaferi getiriyor. İstiklalimiz böylece kurtarılmış oluyor. Sevgili vatandaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 93. yıl dönümünde şu hususları tekrar tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. Bizim meclisimiz, bizim cumhuriyetimiz kardeşlik üzerine inşa edilmiştir. Bizim millet anlayışımız kardeşlik hukukuyla şekillenmiştir. 780 bin kilometre karenin içinde yaşayan herkes birbirinin öz be öz kardeşidir. Bu kardeşlik kavramından hiç kimse rahatsız olmasın. Kardeşler zaman zaman birbirine darılır, birbirine gücenir, birbirinden incinir. Ancak arada ne olursa olsun kardeşlik kesilip atılacak, yok sayılacak, reddedilecek bir ilişki değildir. Kimi zaman kardeşlerin arasına nifak da girebilir. Kimi zaman kardeşlerin arasına husumet de girebilir. Kimi zaman dışarıdan birileri gelip aile huzurunu, kardeşlik hukukunu hedef alabilir. Ancak bizim geleneklerimizde, bizim medeniyetimizde arada her ne yaşanmış olursa olsun kardeşler gelir, aynı çatının altında buluşur, kucaklaşır ve helalleşir. Aralarında küslük olan, güceniklik olan, aralarında husumet girmiş olan kardeşler o güzel bayram sabahlarında anne babaların, evlatların önünde samimiyetle kucaklaşır, geçmişi unutur, kötü günleri unutur, geleceğe bakarlar. Sevgili vatandaşlarım, bu topraklar üzerinde hepimiz çok farklı acılar yaşadık. 23 Nisan 1920'den sonra, 29 Ekim 1923'ten sonra belli dönemlerde devlet ve hükümetler kuruluş ruhundan, kardeşlik hukukundan uzaklaşmak suretiyle dedelerimize, babalarımıza, bizlere çok büyük acılar yaşattılar.
Yaşanan acılar farklı olabilir. Yaşatılan zulümlerin derecesi farklı olabilir. Zalimler farklı, mazlumlar farklı olabilir. Ancak hepimizin acıları aynıydı, hepimizin yaraları aynıydı. Bize acı yaşatan, bizim yüreğimizde yaralar açan zihniyet hep aynıydı. Biz 29 Ekim 1923'te büyük bir sevinçle, büyük bir coşkuyla, çok büyük umutlarla Cumhuriyetimizi kurarken sonraları birileri bizim bu güzel yurdumuzu, güzel ülkemiz Türkiye'yi çok büyük bir açık hava hapishanesine çevirmek istediler. Hangimizin babası, hangimizin dedesi acı yaşamadı ki? Kur'an-ı Kerim'in okunmasını, öğretilmesini, öğrenilmesini yasakladılar bu ülkede. Minarelerden ezanın aslına uygun olarak okunmasını yasakladılar bu ülkede. Sağdan, soldan, her kesimden yazarların, mütefekkirlerin kitaplarını yasakladılar. Yazarları, düşünürleri, gönül insanlarını hapislere mahkum ettiler. Düşünceyi açıklamayı yasakladılar. İnancını yaşamayı yasakladılar. İnancına göre giyinmeyi, yaşamayı yasakladılar. Çok daha ileri gittiler. Masum insanları hukukun temel ilkelerine aykırı olarak güya yargıladılar ve idam ettiler. Bir şehri, bir bölgeyi topyekün ölümle, toplu kıyımla cezalandırdılar. Bu ülkenin seçimle gelmiş, milletin teveccühüyle gelmiş, 10 yıl boyunca da milletin sevgilisi haline yükselmiş başbakanını, onun iki bakanını idam ettiler. Gençleri birbirine kırdırmak istediler. Sadece belli sermaye gruplarını, sadece belli okul mezunlarını, sadece belli inanç gruplarını değil, şarkıları, türküleri, şiirleri dahi yasakladılar. Sevgili kardeşlerim, milletinden korkan bir devlet, güçlü devlet olamaz. Milletini her daim korkutan bir devlet, onurlu devlet olamaz. Milleti kendisine düşmanmış gibi gören, sanal tehditler üreten, sanal korkular üreten bir devlet adil olamaz. Sosyal olamaz, laik olamaz, hukuk devleti hiç olamaz. Bizi yıllarca korkularla sindirmek istediler. Lütfen hatırlayın. Anarşiyi bahane edip, anarşiyle korkutup demokrasiyi askıya aldılar. İrtica ile korkutup inançlarımızı aşağıladılar. Bölünmeyle korkutup özgürlüklerimizi sınırlandırdılar. Dış tehditlerle korkutup ekonomiyi küçülttüler. İç tehditlerle korkutup sosyal hayatı tahrip ettiler. Lütfen hatırlayın sevgili kardeşlerim. Şu son 10 yıl içinde Türkiye'nin hangi kronik meselesine el attıysak önümüze korkular çıkardılar. Hangi reformu yapmak istediysek Türkiye bölünür dediler. Parçalanır dediler. Yok olup gider dediler.
Biz özgürlükleri genişletmek, demokrasinin standartlarını daha ileri seviyelere taşımak istedikçe birileri önümüze korkularla, bahanelerle geldi. Hiçbir korkuya inanmadık. Hiçbir tehdide boyun eğmedik. Hiçbir saldırıya, hiçbir provokasyona eyvallah demedik. Zira bizi bu makama sizler getirdiniz. Bize yetkiyi sizler verdiniz. Bize bu görevi, sorumluluğu sizler yüklediniz. Biz sizden aldığımız yetkiyle, sizden aldığımız güçle, sizin gösterdiğiniz istikametten hiçbir başka istikamete bakmayız. Biz sizin çizdiğiniz rotanın dışında asla yürümeyiz ve yürümeyeceğiz. Biz sizin istemediğiniz bir adımı, size rağmen bir adımı asla ve asla atmayız. 10 yılı aşkın bir süredir sizden aldığımız yetkiyle, sizin çizdiğiniz rotada, sizin gösterdiğiniz istikamette yürümeye devam ediyoruz. Siz bizimle olduğunuz müddetçe, siz bizim arkamızda olduğunuz müddetçe, hayır dualarınızı bize azık ettiğiniz müddetçe milletin yolunda, millete hizmet yolunda sarsılmadan, yıkılmadan, yılmadan ve yorulmadan yürümeye devam edeceğiz. Bir kere şunu herkesin bilmesini, herkesin idrak etmesini, herkesin de bu şuurla hareket etmesini özellikle rica ediyorum. Biz 76 milyon hepimiz büyük bir milletin fertleriyiz. Biz şanlı bir tarihin mirasçıları, dünyaya yön vermiş bir medeniyetin evlatlarıyız. Biz bir kabile devleti asla değiliz. Biz Selçuklu çınarının, Osmanlı Cihan Devleti çınarının devamı olan o büyük çınarların beslendiği kaynaktan gıdasını alan Cumhuriyet çınarının sahipleriyiz. Biz bu topraklara pamuk ipliğiyle değil, asırlık bir çınar toprağa nasıl sımsıkı tutunursa bu toprağa öyle sımsıkı tutunmuş bir milletiz. Eğer bizim ecdadımız yenileceğiz korkusuyla mücadeleden kaçsaydı, bugün gururla sahip çıktığımız zaferlerimiz, gururla tutunduğumuz vatanımız, gurur duyduğumuz ay yıldızlı bayrağımız olmazdı. Ecdadımız hiçbir zaman hiçbir şeyden korkmadı. Biz de korkmadık. Korkmuyoruz ve korkmayacağız. Birileri çıkıp parçalanıyoruz diye bizi korkutamaz. Birileri çıkıp bölünüyoruz diye bizi korkutamaz. Birileri çıkıp dağılıyoruz diye bizi ürkütemez. Biz korkakları kendi haline bırakır, kendi korkaklıkları içinde bırakır, cesaretle, kararlılıkla ay yıldızlı bayrağı daha yüksek burçlara dikmenin mücadelesini veririz. Aziz vatandaşlarım, çok değerli kardeşlerim, Sizler de çok iyi biliyorsunuz ki acılar üzerine istikbal inşa edilemez. Acılar sürekli sıcak tutularak, acılar sürekli hatırlanarak, her daim ağlayarak, feryat ederek gelecek kurulamaz. Elbette acılarımızı unutmayacağız. Elbette bu topraklar üzerinde hep birlikte yaşadığımız acılardan dersler çıkaracağız. Ancak geleceği acılar üzerine değil, ortak hedefler, ortak gayeler, ortak sevinçler üzerine bina edeceğiz. Şunu çok büyük bir memnuniyetle ifade etmeliyim ki bize çok büyük acılar yaşatan, bizi karamsarlığa, bizi milletçe umutsuzluğa sevk eden evlatlarımıza olduğu kadar aşımıza, ekmeğimize musallat olan terör artık bitme noktasına gelmiştir. 10 yıl boyunca sürdürdüğümüz kararlı duruş, kararlı politikalar, reformlar, demokratikleşme girişimleri sonuç vermiş. Türkiye'de nihayet huzur, nihayet kardeşlik iklimi esmeye başlamıştır. Dikkatinizi çekiyorum. Bugün sadece terör bitmiyor. Bugün sadece annelerin gözyaşları dinmiyor. Bugün sadece silahlar susmuyor. Bugün 10 yıllardır devam eden, kardeşi kardeşe düşman, kardeşi kardeşe hasım eyleyen red, inkar ve asimilasyon politikaları da tarihe karışıyor. Hiç kuşkunuz olmasın. Bugünlerde Türkiye için yeni bir kapı açılıyor. Yeni, tertemiz bir sayfa açılıyor. İnşallah bu tertemiz sayfa acılarla, gözyaşlarıyla, feryatlarla, kanın kırmızısıyla değil, sevinçle, huzurla, umutla dolacak. Bu tertemiz sayfa kardeşlikle, kardeşlik hukukuyla Allah'ın izniyle her daim bembeyaz kalacak. Biz acılarla dolu bir Türkiye devraldık. Biz kanın ve gözyaşının aktığı, feryat ve figanın göklere ulaştığı bir Türkiye devraldık. Ama biz Allah'ın izniyle çocuklarımıza çok farklı bir Türkiye miras bırakacağız. Hem biz hem çocuklarımız hem torunlarımız artık yapay sorunlarla, sanal korkularla, olmayan tehditlerle değil, umutla, sevda ile, kardeşlikle büyüyecekler. Türkiye artık enerjisini, kaynaklarını, hazinelerini gereksiz tartışmalara, kanlı çatışmalara, yapay tehdit ve korkulara değil, eğitime, bilime, kalkınmaya sarf edecek. Allah'ın izniyle artık yoksullukla daha kolay mücadele edeceğiz. İşsizliğin üzerine daha kararlı şekilde gideceğiz. Bölgeler arası kalkınmışlık farklarını en aza indireceğiz.
Özel sektör yatırımlarıyla, üretimle, ticaretle, ihracatla, istihdamla Türkiye'nin doğusu ile batısını bir ve beraber yapacağız. Aynı vatan toprağı üzerinde, aynı ay yıldızlı bayrağın altında geleceğe hep birlikte güvenle bakacağız. Şiddeti, silahı, çatışma kültürünü yanımıza yaklaştırmadan her meselemizi istişareyle, fikir teatisiyle, siyasetle çözeceğiz. Sevgili vatandaşlarım, içinden geçtiğimiz süreç bir al-ver süreci değildir. İçinden geçtiğimiz süreç bir galibiyet, mağlubiyet süreci değildir. İçinden geçtiğimiz süreç taviz verdiğimiz bir süreç asla değildir. Şunu bilmenizi isterim ki bu süreç şiddetin bir yöntem olmadığının fark edildiği, şiddetin terk edildiği, fikrin ve siyasetin egemenlik ilan ettiği bir süreçtir. Bu süreçte birlikte Cumhuriyetimiz daha da güçlenecektir. Bu süreçte birlikte Cumhuriyet çınarımızın kökleri çok daha derinlere, dalları ve yaprakları ise çok daha yükseklere erişecektir. Bu süreçle birlikte refah, istikrar, güvenlik, huzur daha da artacaktır. Bu sürecin sonunda sadece silah, sadece çatışma kültürü, sadece çatışmacı politikalar ve politikacılar kaybedecektir. Ama bu sürecin sonunda Türkiye kazanacak, demokrasi kazanacak, evlatlarımız, torunlarımız, annelerimiz, babalarımız kazançlı çıkacaktır. Temkini elden bırakmadan, sabotajlara, tahriklere fırsat tanımadan, korkaklara kulak asmadan yolumuzda yürümeye devam edeceğiz. Bakınız sevgili vatandaşlarım, son açıklanan rakamlara göre Milli Bankamız, Merkez Bankamızın döviz rezervi yeni bir rekor kırarak tarihinde ilk kez 132 milyar dolara ulaştı. 10 yıl önce 27,5 milyar dolardan devraldığımız rezerv şu anda 132 milyar dolarda. Sadece 2 hafta sonra 14 Mayıs'ta Uluslararası Para Fonu'na son dilim borcumuz olan 400 milyon doları ödüyor ve bu defteri artık kapatıyoruz. Hatırlayın, 10 yıl önce 23,5 milyar dolar olarak devraldığımız IMF borcu nihayet 2 hafta sonra artık tarihe karışıyor.
Bundan böyle IMF'e borcu olan bir Türkiye yok. Belki de IMF'e borç veren bir Türkiye olacak. Biz bütün bu başarıları, bütün bu sevinçleri, tüm bu rekorları silahların konuştuğu bir ortama rağmen elde ettik. Şimdi silahların sustuğu, gençlerin umutla hayata sarıldığı bir ortamda Türkiye'nin nerelere ulaşacağını, hangi seviyeleri yakalayacağını sizin muhayyilenize bırakıyorum. Bu yolda niyet hayır, akıbet hayır diyerek yola çıkmıştık. İnşallah bu akıbeti de yakalayacağız. Allah'tan bizi mutlu sona bir an önce eriştirmesini niyaz ediyorum. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifindeki gibi bir bedenin uzuvları misali bir beraber kardeşçe yaşamayı Rabbim bizim için daim kılsın. 23 Nisan 1920 ruhuyla, Ankara'daki o heyecan ve coşkuyla daha nice zaferlere, nice başarılara ulaşmayı Allah bizlere nasip etsin diyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son veriyor. Ailenizle, sevdiklerinizle sıhhat ve afiyet içinde yaşamanızı temenni ediyor. Yeniden kavuşmak, yeniden buluşmak üzere hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.